Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün Mob Picker neydi? Strong Converter var mıydı? Galiba vardı. Birkaç alet ya da böyle glitch küpü takma. Onlardan göstereceğim. Onları göstereceğim. Tamamen hemen videoya başlayalım. Abone olup like atmayı unuttuysanız hemen 3 saniye içinde abone olun. Bakın kısa bir sürenizi alıyor. Kısa bir sürenizi alır. Neyse hemen videoya geçelim. Envanteri açıyoruz. Buraya Mob Picker yazıyoruz. Mob. Mob yazınca zaten çıkıyor. Böyle aşağılara Mob Picker yazıyor. Sonra buradan o ne yazıyor? Strong ha varmış. Strong Converter. Ve şuraya galiba Void Orchid yazıyor. Void yokmuş. Void Orchid koymadım. Arkadaşlar Mob Picker, Strong Converter. Bu iki alet. Bu iki alet var. Zaten açıklamıştım. Arkadaşlar bu iki aletle bir dakika. Sabah olsun diye hemen yatalım. Lan şu 10 metre uzaklaş. Aa yuh be. Hı, burası max. Hemen koy yat. Heh. Kitaplar Discord yazalım. Arkadaşlar şunu yazabiliriz. Bakın. Sumo it mi on. Ben bunu böyle seviyorum. Bakalım nasıl yapacağız. Ve tuşuna tıklıyoruz. Şu an gösteriyor. Sonra buradan Mob Picker. Arkadaşlar artık glitch küpümüz takılı. Bunu göstermedim daha. Ama güzel. Glitch küpü de. Mob Picker arkadaşlar varlıkları alıyor. Ama böyle yani mesela çöl varlığını alıyor mu bilmiyorum. Dur lan geri gel. Bakın bunları almıyor. Bunların için. Bununla blok kıramazsınız. Ama Picker'la kırabilirsiniz.
Mesela Crack Mob Picker için arkadaşlar. Bir dakika. Bir Crack Mob Picker var ya. Onu bulalım. Arkadaşlar bakın. AS yazdıktan sonra zehir. Zehirin İngilizcesini bakın hemen. Bir de bunun İngilizcesini bakın. Tekrar bir dakika. Devam edelim. Onun yerine Joshua olsun. Şu şöyle. Şöyle. Şöyle yazılıyordu. 99 99 225. Şimdi doğrulayın. Komut bloğuna tekrar girip winner ne olmalı? Devam edelim. Evet. Komut bloklarına AS yazılmaz. Direkt A A D. Bakın arkadaşlar. Crack Mob Picker öyle. Görevlerini yüzdenin şeyini biliyorsunuz. Şimdi komut bloğuna girelim. Ya kır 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 kır. Şimdi kit alalım. Strong Converter'da kazamıyor. Onun öyle özellikleri yok. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Arkadaşlar ilk önce buradan gidiyorsunuz. Kendi skininizi buraya tıklayıyorsunuz. Edit diyorsunuz. Buradan arkadaşlar Marter diye bir şey var. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan böyle skin diyorsunuz. Paskin Fred. Burada arkadaşlar Bobby, Kos, Vellik, Boralo, Konsey filan. Onlardan var.
Arkadaşlar Bobby, Ellik, Boralo, Glitch, Bobby, kolsuz Bobby, ben ve bu. İlk önce arkadaşlar bu Text Yandex'e tıklayarak glitch skinini alıyorsunuz. Göstereyim size böyle bir skin. Glitch skin'i. Sonra arkadaşlar bunu bu hale çeviriyorsunuz. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar, yine karakterinizi seçiyorsunuz. Sonra geliyorsunuz yine aynı. Buradan geliyorsunuz. Arkadaşlar bu zorunlu değil. İsterseniz buradan. Ben şey seçeceğim. Fred. Ben arkadaşlar buradan neyi seçsem? Bobby 1545'ini seçsem. Ya da kolsuz Bobby 15. Hadi kendi skinim glitchlenmiş. Tamam mı? Sonra seçtikten sonra arkadaşlar upgrade diyorsunuz. Yani onu kopyalamanız gerek. Sonra glitch küp arkadaşlar burada değil mi? Bu büyük küçülebilen. Buna tıklıyorsunuz. Edit diyorsunuz. Buradan arkadaşlar bunu Raven diyorsunuz. Ve artık bu küçük kalmalı. Yani yerde bu kalmalı. Sonra upgrade deyip buradan kendi skininizi seçiyorsunuz. Edit diyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buradan buna. Tamam mı? Buradan arkadaşlar Bloodware'e tıklayın. Bloodware'e tıklayın. Buna tıklıyoruz ve glitch küpünü oraya aktarıyoruz. Ve bakın glitch küpü tam orada. Tam tutturduğumuz yerde. Sonra arkadaşlar buna tıklayıp glitch küpünüz tam yerinde duruyor. Şimdi arkadaşlar buradan girip deyip buna tıklayıp bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra bunu indirin, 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 indirin. İndirin, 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 indirin. İndirin, bu kadar indirin. Sonra morph deyin ve glitch küpünüz artık hazır. Fare, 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 kapalı aç, kapa aç, kapa aç. Klavyeye bak, arabada bak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.